Hepinize merhaba arkadaşlar, Gece Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rocket League oynuyoruz arkadaşlar. Hemen abimin yanında ve hemen maça başlayalım.
Evet arkadaşlar, biz bu sefer grup maç oynamak istedik ve hemen grup maçımıza girdik arkadaşlar. Önce şöyle bir oyun ayarları diyelim, bir ayarlarımıza bakalım. Hepsi güzel, bu şekilde kalsın ayarlarımız. Ve maçı başlata tıkladım arkadaşlar. Maçımız başlasın. Özel maç olarak oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç olur. Yusuf Arda ile kapışacağız. Yusuf Arda'cığım, ne düşünüyorsun bu konuda? Seninle kapışacağım.
Kapışacağız mı?
İnşallah alırım. Evet. Seninle kapışacağız.
Başkalarıyla oynamıyor muyuz?
Hayır, seninle kapışacağız. beş dakika boyunca seninle kapışacağız.
Ha.
Göreceğiz.
Okay, let's go.
Hadi bakalım.
Bu arkadaşlar İngilizce seviyem ilk defa.
Yusuf sanki bir gol yiyemedin. Yusuf.
Hı.
Ne yapıyorsun?
İyidir valla sen. Seni sormalı.
İyi valla. Sakin, sakin. Sanki arkadaşlar ayrı evlerde yaşıyor. Evet Yusuf sana bir gol attım. Tertemiz.
Ben senin gol sevincine bayılıyorum ya gerçekten çok güzel.
Mis gibi. Evet şimdi bak nazar edeceksin ha.
Ben bunu hep söylüyorum abi, her videoda söylüyorum.
Hayır.
Anam.
Tamam.
Sen az önce dedin ki sanırım ayrı evlerde ayrı evlerde yaşıyormuşuz gibi dedin.
Evet.
Ne alaka?
Hatta unuttum. Şu an heyecandan unuttum. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Yemedin yemedin sorun etme.
Ha! Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Gol girdi.
Gol.
Gol oldu ya.
Benim
Arkadaşlar bir bir maalesef yedik. Ben birazcık oyuna daldım arkadaşlar. Unuttum yani az önce ne diyeceğimi de, olsun, sıkıntı yok.
anam.
Şimdi bir kurtarış. Sana bir gömdük. Hadi hadi. Oğlum ben az önce arabayla nereye gittim? Tamam. Tamam, gol. Yusuf Arda'ya bir tane daha attım arkadaşlar.
Ya nasıl olsa içeri girdi.
Tertemiz. Yusuf Arda'cığım sen de birazcık konuşsan videonun akışı güzel olur bence. Arkadaşlar bu arada videolarımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Bu tık, bu aralar bir tık izlenme, izlenmelerimiz düştü arkadaşlar. Siz de onu yükseltirsiniz inşallah diyorum arkadaşlarım. Yani beraber oynuyoruz işte. Sizlerle beraber siz de izliyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye.
<laughs> Konuşamadım.
Gol yedik. Ya hayır ya.
Sorry.
No problem.
Sorry.
Dalga geçiyor bir de.
Yanlış yaptım çünkü.
Nasıl yanlışlıkla attın?
Vallahi yanlış yaptım.
Bir de vallahi aha gol.
Nasıl oldu lan? Nasıl oldu?
<laughs> Bilmiyorum, bir anda gol yedi.
Top yukarı çıktı. Aşağı indi.
He.
Nasıl oldu?
Arkadaşlar herhalde bir tek internetimizden dolayı bu şekilde oldu. Ama Yusuf'cum o internette sana haşırt bilek oldu yani. Şöyle anam. Ben tavanda ne işim var?
Bir işin var ama ne bilmiyorum.
Yusuf.
Hı. Evet gerçekten yani çok.
Evet.
Sen top şu an gidiyor mu?
Hayır! Kendime gol attım.
<laughs> Ben bekliyorum. Bak ben burada hep seni bekliyorum ben.
Zaten kendi kendime attım ya. Tamam. Aa, gol. Değil, gol. Yusuf ara hızlı oynuyorsun ha.
Hmm.
Ya hayır ama ya bir de yumurta işareti atıyor. Aha! Ya Yusuf. Gene gol ama. Arkadaşlar rezalet bir maç oldu ya.
Hmm.
Yani iki golü peş peşe yememiz çok kötü oldu ya. Gerçekten bir tane şansa attık derken iki tane golümüzü yedik. Yani arkadaşlar. O nasıl oldu lan?
Üç oldu.
Ben görmedim ha, bir anda gitti.
Zıplayarak vurdum.
E, yeniliyoruz arkadaşlar, yeniliyoruz. Yapmamamız lazım bunu. Evet, bir daha gitti top. E, bir gol daha. Evet. Mükemmel Yusuf, ne düşünüyorsun bu konuda?
<laughs> Çok güzel şeyler düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Evet, beni yeneceğini düşürdü ve şu an yeniliyor arkadaşlar zaten.
Yusuf'cum daha iki dakikamız var.
Anam vuramadım.
Tamam. Evet, gol.
Değil. Arkadaşlar bu arada tablet yere falan değil arkadaşlar, ondan özür diliyorum şimdilik. Şimdiden.
Ya Yusuf vardı. Gol yedik ya.
<laughs>
Evet. Arkadaşlar beş golümüzü bir haşırt bilek oldu yani biz arkadaşlar. Şöyle bir Recep İvedik efekti geliyor.
Anam.
Hadi haşırt.
Aa, vuramadım.
Hah. Oh kendine. Haşırt. Evet, son dört gol.
Ya.
Aramızda dört gol var yani arkadaşlar. iki dakikada aynen iki dakikada neler neler değişir yani, değil mi Yusuf Aracım?
Dört kol var. Çok.
Şöyle zıplayak.
Lan. Ne oluyor?
Lan!
Ne oluyor?
O neydi?
Ne oluyor lan?
O sen oraya nasıl geçtin? Gol olamaz. Gol oldu.
Ne oluyor ya?
O nasıl oldu lan? Bir anda kasmaya başladı. Arkadaşlar sanırsam internetimizden dolayı bir, bir öpüldük. Olabilir. Sıkıntı yok. Yusuf Arda sana bir gol. Bana gol.
Dokun.
Bana gidiyor. Bana gidiyor. Bana gitti. Sana gidiyordu ama. Böyle olmaz ki.
Sana artık haşırt.
Şöyle hızlı. Hey.
Arkadaşlar o top bana gelmeden ben öldüm. Baba baba baba.
İnternet çok şey bu arada arkadaşlar, özür dileriz.
Mükemmel arkadaşlar internetimiz.
Evet.
Maşallahımız var. Ben kurtarışlar da yapıyorum halen.
<laughs> Ben şu an duruyorum öyle yani.
Baba baba baba. Şu an ben sadece zıplıyorum ve kendi kaleme doğru gidiyor top. Sakin. Tamam. Kah. Yusuf Arda gol attı. Tamam.
Ben de top senin kalende.
Evet arkadaşlar. Yusuf Arda'ya bir haşırt bilek oldu. Evet. Yusuf'cum hadi.
Lan.
Hayt. Tamam tamam tamam. Hayır hayır hayır. Öldük. Ya hayır, oynayamıyorum.
Topun orada ne işi var?
Neyin nerede?
Top.
Ne oldu Yusuf?
Sanki ikimiz de şey, e, başka ellerde sanki oynuyoruz.
Baba baba havada ne yapıyorum? Tabii canım.
Ciddi söylüyorum.
Hadi hadi hadi. Yusuf nasıl kurtardın?
İnternet çok kötü.
Hayır hayır. Tamam, gol değil.
Aman olmadı be.
Mükemmel. Ben de evet topun üstünden koşuyorum. Evet, bir golümüzü daha yedik yani.
Sana haşırt.
Gerçekten güzel bir golümüzü daha yedik arkadaşlar. Evet güzel, böyle devam. Mis. Suçum. Bu sefer bu golü yemem. Bu olmaz. Bu olamaz. Sakin. Yedim lan. Ama yanlışlıkla yedim. Çarpışarak yedik yani. Ha, bir anda böyle.
Haşırt.
Yani evet. Bir altı gol olabilir arkadaşlar.
Yedi.
Yani olabilir. Yani böyle şeyler.
Yedi. Altı değil yedi bu arada.
Yedi mi?
Aha.
Bir şey olmaz.
Abi senin matematik öğretmenin kim?
Ne yapacaksın? Al, bak şimdi altı oldu.
Bak şimdi altı oldu az önce.
Ee, ben şimdi ben şimdiden hesaplıyordum yani, anladın mı? Matematik öğretmeniyle alakası yok bunun.
Evet. Yo neden halen şey yedi fark var aramızda?
Hayır, altı fark var.
Hayır.
Üstüm yedi fark olduğunu kim söyledi?
Şimdi birazdan.
Aynen. Sen de benim gibi yapmaya çalışıyorsun ama maalesef Yusuf'um. Hayallerde.
Aa! Ya olmadı.
Hayır hayır hayır, sakin. Son dokuz, son yedi ve haşırt bilek diye.
Ya neden yedi fark işte yedi. <laughs> İşte.
Tamam da şimdi yedi fark Yusuf var da.
Tamam işte ben de şimdiye göre konuştum işte.
Ne alakası var onlar? Evet arkadaşlar, buradan maçımız bitti ve deplasman takımı olarak Yusuf Arda kazandı arkadaşlar. Yusuf Arda tertemiz bir maçımızı attık ve dört atış altı gol, asistimiz sıfır, kurtarışta dört tane yapmışız arkadaşlar.
Ee, benim de on üç gol, <laughs> on dört atış, sıfır asist, iki tane de kurtarışım var arkadaşlar.
Yusuf Arda'cığım benim daha çok kurtarışım var ve daha çok da gol yemişliğim var arkadaşlar. Bu şekilde oldu videomuz. Kendinize like atıp abone olmayı unutmayın. Pardon. Bize like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnternetimiz çok kötü olduğu için bu video birazcık kısa olmuş olabilir arkadaşlar. Ama kendine kendinize çok çok iyi bakın. Yarınki videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay de lan.
Bay bay.